Optifine ayarlarını göstereceğim. Bu arada kanala yanlış giriş yaptım. Adım Master Show kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlış giriş yapıyorum. 2'dir. Daha yeni şey yaptığım için şuradan video ayarlarına Animations'a basıyoruz. Water Animated, yani suyun akışını göster diyor. Suyun akışını göstermek istemiyorsanız bunu kullanmayacaksınız arkadaşlar. Fire Animated diyor. Fire ateş demek. Arkadaşlar ateşi aç ya da kapat. Ateşin yanma efektini açıp ya da kapatma. Bunu kapalı tutabilirsin. Redstone kızıltaş animated, yani kızıltaşın parlamasını falan yani öyle şey kızıltaş yani çırık diye ses çıkıyor ya böyle pistonu şey yaptığında tık tık diye ses çıkıyor yani. Bu fazla yani FPS'inizi düşürecek bir şey. Yani bunu kapatmanızı şey yapıyorum. Flame animated, flame uçmak. Uçmak, evet uçmak. Bildiğime göre benim uçmak. Evet arkadaşlar, uçmak. Yani uçmada böyle yani ben kapalı yapın diyorum ben. Yani bilmiyorum ne olduğunu ama kapalı. Bu kapalı. Rain kapalı. Position bu da kapalı. Terrain animated kapalı. Firework kapalı. Parçacıklar en az ya da bunu tüm ya da azaltılmış yapsanız daha iyi olur. Textures animated. Texture pack eğer kurarsanız texture pack kurarsanız bu şey olacak. Sadece texture pack kurarsanız bunu açmanız lazım. Dripping water lava, yani şeyle cız diye ses çıkıyor ya, adı neydi onun adı? Lavla su birleştiğinde öyle cız diye efekt veriyor ya, böyle beyaz bir şey çıkıyor ya da ses geliyor cız diye. O yani. Portal Pathless bunu açmanızı önermiyorum. Hani diye sesler geliyor ya şey yaptığınızda, su sesleri geliyor yani. Yani şey ya, sadece bir nevi animations yani hep böyle kötü şey bilgisayar kastırmak için yapılan bir şey. Weather zaten bunu kapattık. Şuradaydı o. Yani weather bunu da kapatmamız lazım. Smoke animated kapalı. Explosion animated kapalı. Portal animated. Burada iki tane portal Pathless ve portal animated. Bunun ikisi kapalı olması lazım. Lava animated. Bunu kapatmanızı öneriyorum. Çünkü bu çok FPS'inizi götürüyor. Tamama basalım şöyle.
<clears throat> Grafikler hızlı, gerçekçi yapmıyorsunuz. Hızlı yapıyorsunuz. Yani yumuşak ışıklandırma kapalı ya da kapalı olacak bu. Smoothing neler böyle olacak sizde. Bunu full kapatacaksınız. Otomatik falan büyük, küçük filan normal öyle. Bu parlaklık istediğiniz yapabilirsiniz. Oyunla alakalı bu. Eğer karamsar yaparsanız arkadaşlar, karamsar yaptığınızda arkadaşlar her yeri siyah göstereceği için, yani gölge göstereceği için biraz bilgisayarınız kasabilir. Yani FPS'inizde eksilme görebilirsiniz. Bunu böyle ortalarda bırakın. 78 falan, hatta parlak yapın. Fog kapalı. Fog sis demek. Sisleri kapalı, yani burada shader var. Deeplis'e gidelim. Clouds. Siz de böyle hızlı olacak. Siz bunu böyle kapalıya getirin. Trees. Şöyle yani hızlı var, smart var, gerçekçi var. Varsayılan yapacaksınız. Bunu sky kapalı kapalı. Bu Tarnish Blocks, yani bu bloğun gölgesini ve efektini şey yapıyor. Bu hızlı derseniz arkadaşlar. Bunu hızlı deyin. Evet, hızlı deyin bunu. Dropped items diyor, yani item attığınızda altında gölge olmasını istiyor musunuz diyor. Yok, varsayılan yani olan fancy 3 boyut gördüğünüz dropped items yere attığında 3 boyutlu bir şey mi gösteriyor? Rain snow, bunu kapalı yapalım. <clears throat> Zaten önemli bir şey değil. Şöyle varsayılan Vignette varsayılan tamam diyoruz ve performansa giriyoruz. Buradaki hepsini kapatıyoruz. Quality'ye girdiğimizde kapalı, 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 kapalı. Bu custom items açık. Bu FPS'inizde çok oynama yapacaktır. Neyse, buraya gelelim. Fog 2, yani fog sis, ilerideki sisleri gösteriyor. Bu kapalı. Bunu ister açın ister kapatın. Bu max kare yazı sizde bu şöyle ortada olacak. Siz bunu böyle yapacağınıza böyle yapın ve bu FPS'inizi 100'e, 200'e, yani 30'sa, yani 100 ise 200'e çıkartır. 30 sa 50'ye 60'a çıkartabilir. Siz bunu böyle yapmayın. Bunu şöyle ortada 9, 6, 5, 5 ve 4, 4 olsun benimki. Ya da 2, 3 olsun, yani fark etmiyor bu. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Görüş açısını zaten bu görüş açısını şöyle işte 70 73'te bırakın bunu. Müzik ve sesler diyor. Burada bir şey yok. Kaynak paketleri diyor. Burada bir şey yok. Snooper ayarları diyor. He, Snooper ne arkadaşlar? Vanilla, yani bilgisayarınızın bilgisayardaki Java sisteminin sizi şey göndermesi demektir. Java sisteminin size mesaj göndermesi demektir. Yani şöyle bir hatayla bunu kapalı yapacaksınız. Bu FPS'i de fazla bir oynama yapmaz ama yine de iyi. Bu genişlik zaten renkleri kapatacaksınız. İnternet linkleri ve açarken uyarı kapatacaksınız. Bunlar yani link atmayacağına göre birisi size yani link atarsa hemen çok oyuncuya gelip internet linklerini açacaksınız. Yani FPS'inizde eğer çok oyuncu oynuyorsanız FPS'inizde güzel bir artış yapabilir bu. Yayın ayarları diyelim. Buna bir şey yok. Super Settings, bunu kesinlikle açmıyorsunuz arkadaşlar. Açarsanız isterseniz Optifine olsun, bir FPS'ye ulaşırsınız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Eğer hala kasıyorsa siz bana deyin. Ben bunun çözümünü atacağım. Ve görüşürüz arkadaşlar.